Cino?
Lütfen bacağıma bakma.
Aa, akrep! Akrep! Cino, geri geleceğim. Akrep mi? Neden korkuyorsun canım? Burada akrep olmaz ki.
Ah! Olamaz! Akrep! Ah!
Bakın. Bunu bize kesin o cin yapıyor olmalı. Evet. Yakınlarda bir yerde olmalı. Şimdi herkes aynalarını çıkarsın.
Vallahi vallahi Habibi, şimdi ne yapacağım? Ben niye geldim buraya? Her yerde aynalar var.
Senin için bir çözümüm var. Ne zaman kızgın olsan ya da bir sorun olsa ellerini bu şekilde koy ve şöyle de. Bak, her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek. Hadi dene.
Her şey yoluna girecek. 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 Her şey yoluna girecek.
Cin!
Olamaz. Olamaz.
Cin! Cin! Cin geldi.
Çok eğlenceli olacak.
Cin!
Onu elimizden kaçıramayız. Bu sefer yakalamalıyız. Hadi. Dikkat edin. Şşş. Şşş. Hadi hadi.
<sighs> Sahip kesinlikle haklıydı. Karnıma ve başıma masaj yaptığımda çok iyi hissediyorum. Çok iyi. Ne kadar çok ayna var. Her yer ayna dolu. Oraya gitsem bir sorun. Burada kalsam bir sorun. Ne yapacağım ben?
Şu ıssız sokak güvenli görünüyor. O tarafa gideceğim.
Nerede o?
Nerede?
Görüyor musunuz?
Görüyor musunuz?
Aynalara bakın.
Aynalara bakın.
Göremiyorum.
Aynalara bakın.
Nerede olduğunu
Aynalarda olabilir.
Oldu böyle.
Göremiyorum. Nerede
Aynalara
Cino neredesin?
Nereye gitti?
Cino!
Nereye gitti?
Cino nereye gitti? Cino!
Burada güvendeyim. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ama ne?
Cin, sen cinlerin kralısın ve sihirli güçlerinle ne istersen yapabilirsin. Anlıyor musun beni? Kazanma tutkusunu asla unutma cin.
En önemlisi de şu korkunu yen.
Artık güçlerini göstermen gerekiyor cin. Kaçarak bir şey kazanamazsın.
Evet. Ne sihirdir ne keramet, bendedir asıl marifet. Sihrim harikalar yaratsın, aynalar para parça olsun, para parça. Sihrim işe yaradı. Aynalar paramparça oldu. Vallahi vallahi Habibi, buna inanamıyorum. Alaaddin burada olsaydı kesin çok mutlu olurdu. Güçlerim geri geliyor. Ben artık çok güçlü bir cinim.
Olamaz. Kaçın buradan, kaçın. Cin burada.
Kaçın. Kaçın. Anne.
Cin tüm aynaları paramparça etti. Herkesi öldürecek. Hemen evlerinize gidin.
Vallahi vallahi Habibi, neler oluyor böyle? Ben ne yaptım? Bu insanlar benim yüzümden bu haldeler. Ne yapacağım? Anne! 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 Anne!
Anne.
Cino, Cino, Cino.
Anne. Aslında evlatlar annelerini korur ama ben onu incitecek kadar zalimim. Maalesef ki hatamı kabul edip ondan özür bile dileyemiyorum. Hepsi benim hatam. Anne. Lütfen beni affet anne. İyi olacaksın, merak etme.
Cino, Cino, Cin tüm aynaları paramparça etti.
<laughs>
Ama umutlarımız yıkılmadı. Onu Bağdat'tan kesinlikle göndereceğim. Eğer o cinle karşılaşırsam ona gününü göstereceğim. Hepsi kesin annesi yüzünden cin.
Anne, cin hakkında istediğini söyleyebilirsin ama annesi hakkında lütfen hiçbir şey söyleme.
Neden?
Çünkü anneler bazen çocukları hakkındaki gerçekleri bilmezler.
Ama bu nasıl olabilir? Örneğin ben. Bak, ben iki oğlum hakkındaki her şeyi biliyorum oğlum. Onlar benden hiçbir şey saklamazlar. Neden oraya buraya bakıyorsun? Bana baksana. Neredeydin sen? Gerçekten çok endişelendim. Sana bir şey olsaydı ben ne yapardım?
Anne, anne lütfen beni affet. Söz veriyorum bir daha hiçbir yere gitmeyeceğim. Lütfen affet. Merak etme, her şey yolunda. Anne, getir elini. Her şey yoluna girecek anne. Sakın endişelenme. Gel.
En kötü insan bile bir cin kadar kötü olamaz.
<laughs> Haklısın anne. Cinler gerçekten çok kötü. Örneğin ben. Bugün benim yüzümden canın yandı anne.
Ne olursa olsun o cini mutlaka yakalayacağım. Cini Bağdat'tan kovana kadar asla huzurlu bir hayat da yaşayamayacağım.
Sen?
Ne dediğini duydun mu? Annen gibi davranan kişi aslında senin düşmanın ve sen de onun düşmanısın.
Hayır. O benim anneme benziyor. Ben onun düşmanı değilim.
Ama davranışların hiç öyle göstermiyor. Düşünsene, ya senin hakkındaki gerçekleri öğrenirse?
<laughs>
Sahibin de şu anda yanında değil. Şu an tek başınasın. Belayla yüzleşmen için seni yalnız bıraktım. Ya bir daha geri dönmezse kardeşim? Ve şunu biliyor musun? Sahibin şu anda prensesle. Sakın unutma, tamam mı? Bir sevgili bir köleden daha değerlidir. Kardeşim, bu insanlar gerçekten çok bencil. Sadece bir cin başka bir cini kurtarabilir, o kadar.
Efendim beni kurtaracağını söyledi. Bana asla yalan söylemez. Ya yüzük cini doğruyu söylüyorsa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.